Merhaba herkese arkadaşlar. Ben Kaan. Sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun otuz birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki bölümde iki boyutlu nasıl animasyon oluşturulur onu göstermiştim sprite'larla. Sprite'larla. Ee, kamera, mikrofon çok iyi değil, yutabilir belki diye tekrarladım. Ee, bu bölümde de tile map kullanarak nasıl sahne tasarlanır onu göstereceğim. Ee, tile map'siz nasıl tasarlanır onu da göstereceğim. Ee, geçiyorum hemen Unity'ye. Şimdi ben asset olarak e, bu yine Sunnyland'in e, e, çevre tasarlama paketini kullanacağım. Çizimlerini kullanacağım. Ona ulaşmak için asset'in içinde Sunnyland, Artwork, Environment'e geldiğim zaman burada e, Tile Set Sliced e, geldi burada. Diyorsak şöyle direkt sahneye tutup sürükleyip de yapabiliriz bunu. C T R L'ye basarak kopyalıyorum. V'ye basarak da istediğim yere yerleştirebilirim. Diyorsanız böyle bir sahne tasarım yapabilirsiniz. Bu uzun sürer. Alacaksın da vereceksin de. Eskiden böyleydi ama bilmiyorum, eskiden tile map var mıydı? Eskiden beri kullananlar söylesin. Ben Unity beşte başladım. Öyle bir şey yoktu sanki. Şimdi tile map nedir? Tile map e, iki boyutlu bir ızgara sistemi çıkartıyor burada. Çıkartacağız beraber. Onu fırça kullanarak sanki Paint'ten bir şey çizer gibi bu blokları yerleştireceğiz. Onu kullanmak için paketten yüklemek gerekiyor. Package Manager'a gelip e, aramaya Tile Map yazın. Ve şu iki D Tile Map Editor'ı yükleyin. Şurada install butonu olacaktır sizde. Eğer burada install butonu yoksa zaten yüklüdür. Şurada remove yazıyorsa benimki gibi zaten yüklüdür sizde. Kapatıyorum bunu. Şimdi onu kullanmak için önce sahneye bir ızgara sistemi eklememiz gerekiyor. Grid İngilizcesi. İki boyuttan sprite değil tile map seçtiğim zaman buraya bir ızgara sistemi geliyor zaten gördüğünüz gibi. Şöyle. Ee, bu burada kalsın. Sonra Windows'dan e, palet oluşturmak için iki D tile palette seçiyorum. Gördüğünüz gibi ayrı pencerede geldi. Ben bunu şuraya gömmek istiyorum. Ee, burada diyor yukarıdaki drop down'dan bir tane palet oluşturabilirsin diyor. Create new palette diyorum ben de. İsmini level design koyuyorum ben. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Create'e bastığım zaman bu oluşturacağı paleti nereye çıkartma gerektiğini soruyor. Palet ee, buraya çıkarsın. Gördüğünüz gibi level design palet oluşturdu. Şimdi buraya e, biz tile seti attığımız zaman o her bir kareyi, her bir birimi ayıklayacak. Ama ayıklarken bu içindekileri dışarı çıkartacak. Dışarı çıkartması için yani istiyorsanız buraya çıkartabilirsiniz ama kirli görünür. Dağınık durur. Şuraya ben tile set blocks diyorum.
Bunun içine çıkarsın. Ben şimdi Level Design paletimi seçip sağdaki kısma şu Tileset Slice'ı atıyorum. Attığım zaman benden yine bir tane klasör seçmemi istiyor. Bu sefer blok yazan klasörü çıkartıyorum. Bu şu an yüz yirmi sekiz tane bloğu şu oluşturduğum klasörün içine çıkartıyor. Dediğim gibi bu klasör şart değil. İstiyorsanız buraya da çıkartabilirsiniz. Ama çok dağınık durur. Yani çünkü yüz yirmi sekiz tane kare aradığını bulamazsın bunun içinde. Zor olur açıkçası. Böyle yüz yirmi sekiz tane ayırıyor. Ayırsın hemen. Ayırdıktan sonra bu kısma bizim paletimiz geliyor. Buradan şimdi istediğimizi seçip, e, sahneye koyabiliriz. Nasıl? Tile map'i seçiyorum. Mesela şunu şu köşeye koydum. Şunu şöyle koydum. Biraz mal gibi duruyor. Şimdi bunu neden kaynaklı? E, bu hücre, bu her bir, e, kareye hücre deniyor. Hücrenin boyu çok büyük. Onu küçültmemiz gerekiyor. Şuradan tile map'i seçip, e, şuradan Orientation'a Custom diyorum. Burada, e, X'i arttırıyorum. X'i kaç olsun? altı nokta iki iyi gibi. Bunu da altı nokta iki yaptım. altı nokta iki yapınca gördüğünüz gibi, e, hücrelere sığmaya başladı tam olarak. Bu sizde değişebilir. E, deneyerek görebilirsiniz. Hani bu da altı nokta ikiymiş ideal. İstediğim gibi tasarlayabilirim. Geri tile paletime geleyim. Sahne tasarlayalım. Şu köşeyi kapattık. Bu köşeyi de kapatmışız. Mesela şöyle içeriği kapatalım. Böyle pardon. Seçtim. Silmek için yine şurada silgi var. Silgiyi seçtiğim zaman siliyor. Ya da fırça seçiliyken Shift'e basarsam da siliyor. Shift'e basılı tutup bir yere tıklarsam siliyor. Böyle istediğiniz gibi sahne tasarımı yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi artık burası size kalmış. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Öyle gördüğünüz gibi böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela şuraya bir merdiven mi olsun? Mesela bakın şurası bile ayrı yani. Şunu al. Al. Bir gibi şeyler yapabilirsiniz. Ben kaldır. Ekleyebilirim. Saçma oldu ama. Böyle tasarlayabilirsiniz. Hatta arka planına koyalım şunu. Böyle Inspector'a gel. Arka planının boyutunu büyütelim. Şunu alıyorum. Şeyini koydum arkaya.
Ee, ama bu order in layer'ı eksi bir yapacağım. Bir tık arkaya atsın. Evet, şimdi sahnemizi tasarladık ama biraz garip görünüyor. Aradaki boşluklar var. Bu yine şu custom'dan kaynaklanıyor. altı nokta üç yaparsam X de gidecektir. Aynen. altı nokta üçmüş ideali. Bu şekilde istediğiniz gibi sahne tasarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış. Çimenler, çart çurt, ağaçlar. Dediğim gibi bu tamamen sizin hayal gücünüz artık. Ee, bu bölüm bu kadardı. Benim ekleyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.